Bir de şöyle bir soru var. Girişimcilik sürecinde öğrendiğiniz ve keşke başlamadan bilseydim dediğiniz ne var?
Birazcık düşünmem gerekiyor. Keşke başlamadan bilseydim dediğim şey. Yani az önce bahsettiğim şey olabilir. Yani sadece bunun bir yazılım projesi ya da bir tane proje veya ürün olup da bunun böyle hemen al satalım denilen bir şey olmadığını bilmek iyi olurdu. Bu başlı başına bir kendi başına kendi zamanını isteyen, kendi enerjisini full enerji isteyen bir iş. O yüzden öyle derdim. Mesela şeyi şu dönemde son birkaç yıldır çok yoğun hissediyoruz. İnsan kaynakları, yani yeni ekibe yeni arkadaş katma veya işte bir şekilde var olan arkadaşlarla iyi şekilde çalışma vesaire gibi insan kaynakları olarak geçen kısaca alan çok önemli ve onu da biz yaptığımız için gerçek anlamda enerji isteyen bir bölüm. Orayı da öğrenmek gerekiyor.